Ve herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bakın bugün artı bir net köşemde dün çözdüğüm harika bir soru var. Arkadaşlar bakın, dün çözdüğüm diyorum. Neden dün çözdüğüm soruyu tekrar çözüyorum derseniz arkadaşlar çok yorum geldi bu soruyla alakalı. Bu soruda arkadaşlar ufak bir işlem hatası yapmışım. Kabul ediyorum. Ama bir daha çözmek istiyorum. Çünkü harika bir soru arkadaşlar. Trigonometriden AYT'de kesinlikle beklediğim harika bir soru. Bakın bu tarz soruları şöyle yapıyordum arkadaşlar. Dün de çözdüm. Taktikle çözeceğim. Bakın şuraya A diyelim demiştim. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şuraya C diyelim. Sevgili arkadaşlar toplamları pi bölü 4 olduğuna göre arkadaşlar şurası da ne olur? Pi bölü 4. Bakın şöyle pi bölü 4 eksi A artı B artı C olur. Bakın şöyle yaptım. Sevgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Buraya A, buraya B, buraya C. Toplamları pi bölü 4 olduğuna göre şuraya da arc tanjant 2 bölü 47K'ya da pi bölü 4 eksi A artı B artı C yazıyorum. Şimdi biz ark'ı biliyoruz arkadaşlar. Ark'ı bir hatırlatayım. Arc tanjant 1 bölü 3 A'ya eşitse biz şu arc demek ne demekti? Ters trigonometrik fonksiyon. Yani bir fonksiyonun trigonometrik fonksiyon tersi. Hemen şu A ile şunu yer değiştirdiğimde ark'a bay bay diyorduk. Yani bizim tanjant A'mız 1 bölü 3. Gördünüz mü? Hepsinde artık arkadaşlar çok bekletmeyeceğim size. Hepsinin aynısını yapın. Tanjant B ne eşit? Tanjant B 1 bölü 4. Tanjant C neye eşit? Bakın tanjant C neye eşit? 1 bölü 5'e eşit. Aynı şekilde son olarak tanjant, bakın tanjant pi bölü 4 eksi, onu parantezi şöyle yazayım. A artı B artı C neye eşit? 2 bölü 47K'ya. 2 bölü 47K. Şöyle yazdım. Şimdi arkadaşlar siz şunu biliyorsunuz. Tanjant A artı B toplam fark formüllerini biliyorsunuz. Ezbere biliyorsunuz ve ezberleyin arkadaşlar. Bakın toplam farkı ve yarım açı formüllerini ezberleyin. Bakın bu haftaki Türkiye genel denemenizde de geldi. Yarım açıyı kullandırdılar. Neydi bu? Tanjant A tanjant B bölü 1 eksi tan A tan B'ydi. Hatırlayın. Arkadaşlar eksilisi neydi bunun? Tanjant A eksi B'nin eksilisi. Tan tan bölü 1 eksi tan tan değil mi arkadaşlar? Ben böyle ezberletmiştim. Tan A eksi tan B bölü 1 artı tan A çarpı tan B. Bakın arkadaşlar şurası artıysa şurası eksi, şurası eksi ise şurası artı. Şimdi ben şu ikisinden arkadaşlar tanjant bir A artı B'yi bulayım. Bakın tanjant A artı B'yi bana söyleyin desem. Tanjant A artı B'yi söyleyin desem. Şu ikisini biliyorum ya. Tan A artı tan B yani 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 Bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 4. Buradan ne geliyor arkadaşlar? 4 ile 3 ile paydasını işleyin. 7 bölü 12. Burası da 12. 11 bölü 12. Yani 7 bölü 11 geliyor. Bakın buradan 7 bölü 11 yakaladık. Şimdi arkadaşlar C'yi bildiğim için bakın şöyle yapıyorum. Tanjant A artı B'yi biliyorum ya. A artı B'yi yazıyorum. Dışına C ekliyorum arkadaşlar. Yine iki terim varmış gibi düşünün. Yani bu birinci terim, bu ikinci terim. Bu sefer tanjant A artı B'yi yazacağım. Tanjant A artı B'yi biliyorum. 7 bölü 11. Bakın 7 bölü 11. Arada yine artı olduğu için artı tanjant C'yi biliyorum. 1 bölü 5 bölü 1 eksi 7 bölü 11 çarpı 1 bölü 5. İşlem hatası yapmayacağım bu sefer. Burası 5, burası 11. Arkadaşlar 35 değil mi? 35. Burası 11 oluyor. 35, 11 daha 46. 46 bölü 55 oldu burası. Burası da 55'ten 7'yi çıkarın arkadaşlar. 55'ten 7'yi çıkarıyorum. Ne olur? 48 değil mi? 48 bölü 55. Sevgili arkadaşlar burası da ne oluyor? 55'ler gitti. 55'ler gitti. 23 bölü 24 çıktı. Burayı da bulduk. 23 bölü 24 çıktı. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorum. Tanjant A artı B artı C'yi de buldum. Şimdi buradan başlıyorum. Tanjant pi bölü 4 eksi A artı B artı C. Şimdi burası önemli. Arkadaşlar burada eksi var. Şunu kullanacağım. Şimdi tanjant pi bölü 4 1. Eksi tanjant A artı B artı C 23 bölü 24. Burası önemli. İşte şurada işlem hatası yapmıştım. 1 eksi, bakın burada ne yapacağım? Ben artı yapacağım burada. 1 artı değil mi arkadaşlar? 23 bölü 24 demem lazımdı. 23 bölü 24. O da neye eşit arkadaşlar? 2 bölü 47K. Şöyle yapacağım. Harika bir soru arkadaşlar bence. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama ben bu sorunun ÖSYM tarafından sorulacağını düşünüyorum. Bakın 1 bölü 24. Bunu ters çevirin arkadaşlar. 24 bölü 47. 47 eşittir arkadaşlar 2 bölü 47K. Buradan 24'ler gitti. 47'ler de sadeleşti. K 2 çıktı. Bakın K'nın pozitif tam sayı değeri 2 çıktı. Peki arkadaşlar şunu bir düşünmenizi istiyorum. Yorumlar köşesinde de yazmanızı istiyorum. Neden K'nın pozitif tam sayı değerini istiyor? Acaba K'nın negatif değeri de mi var? Arkadaşlar bunu da yorumlar köşesine yazın. Bu soruyu da arkadaşlar cebe koyun. Bana da dua edin. Kendinize iyi bakın. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.